Merhaba yol arkadaşım, selamlar. Bir soru farkı yaratır'da yine güzel sorulara devam ediyoruz. Bugün yine çok tatlı bir sorum var senin için. Hazırsan ekrana getiriyorum soruyu. İşte bu. Diyor ki Defne elindeki tüplerde bulunan kırmızı ve sarı boyaları karıştırarak turuncu boya elde etmek istiyor. Tamam. İstediği tonu yakalamak için kırmızı boyayı boş 3 tüpe, her tüpte eşit miktarda boya olacak şekilde boşaltıyor. Okey. Defne 300 gram sarı boyanın 1 bölü 10'unu birinci tüpte, 1 bölü 15'ini ikinci tüpe koyarak yeterince karıştırıyor. Tüplerde oluşan renklerden birinin istediği tondan daha koyu, diğerinin ise daha açık olduğunu görüyor. Buna göre Defne'nin istediği tonu elde edebilmesi için 3. tüpe koyması gereken sarı boya miktarı aşağıdaki hangisi olabilir? Diyor soru. Biraz rasyonel sayı, biraz problem gibi duruyor sanki. Aynen öyle. Bak ne diyor? Şöyle. Diyor ki Defne elindeki tüplerdeki kırmızı ve sarı boyaları karıştırıp turuncu boya elde edecek. Okey, tamam Defne. İstediği tonu yakalamak için kırmızı boyayı boş 3 tüpe, her tüpe eşit miktarda olacak şekilde boşaltıyor. 3 tane tüpe, birinci, ikinci, üçüncü tüp. Hepsine eşit miktarda kırmızı boya koyuyormuş. Tamam. Defne 300 gram sarı boyanın, şurası 300 grammış. Evet. Bunun 1 bölü 10'unu, 300'ün 1 bölü 10'u ne? 300'ün 1 bölü 10'u 10'a böleceğiz işte 30. Evet. 1 bölü 10'unu birinci tüpe. Yani birinci tüpe 30 gram sarı boya koyuyor. 1 bölü 15'ini ikinci tüpe. 300'ün 1 bölü 15'i ne? 300'ü 15'e böleceğiz. Yani 20. O zaman ikinci tüpe de 20 gram sarı boya koyuyor. Ama buradaki kırmızılar aynı. Hepsindeki kırmızı miktarı eşit. Tamam. Diyor ki tüplerde oluşan renklerden birinin istediği tondan daha koyu. Yani örneğin şu daha koyu, bu da daha açıkmış. O zaman diyor üçüncü topa diyor üçüncü şeye ne kadar koyacak tüpe? Birinciye 30 koymuş. İkinciye 20 gram sarı boya koymuş. Arkadaşlar o zaman üçüncü tüpe koyması gereken sarı boya miktarı 20'den daha fazla, 30'dan da daha az olmak zorunda değil mi? Bu kadar basit işte yani. Hikaye var ama soru çok kolay.
300 gram sarının 1 bölü 10'u birinci tüpe koymuşsa bak bu birinci tüp daha koyu. Buraya 30 gram koymuş çünkü. İkinciye de 20 koymuş. Bu da daha açık. Arada bir ton istiyormuş. Buna göre Defne'nin istediği tonu elde edebilmesi için üçüncü tüpe koyması gereken sarı boya miktarı hangisi olabilir? 20 ile 30 arasında bir sayı olabilir. Dolayısıyla bu da şıklarda bir tane olmalı. 20 ile 30 arasında tek bir sayı var. O da 25. O zaman 25 gram olabilir dersek doğru cevap vermiş olur muyuz? Evet. Son derece basit bir soru gördüğün gibi. İşte özellikle TYT'de yeni nesil sorularda böyle basit ama hikayesi olan sorular soruluyor. Farklı sınavlarda da yine bu tarz şeyler çıkabilir diye genel anlamda bir soru fark yaratır da bu tarz özel soruları seninle paylaşıyorum. Umarım hoşuna gitmiştir soru. Eğer gitmişse like'la. <laughs> Görüşmek dileğiyle bir sonraki soruda.